Arkey? Günaydın.
Günaydın.
Neden kanepede uyudun sen?
Ben aslında
Her şey yolunda mı canım?
evet.
Aslında
Anne? Günaydın anne.
evet, günaydın. Aslında seninle konuşmak istiyordum kızım.
Madhu anlaşılan benim önümde konuşmaya çekiniyor. Ben gidiyorum, tamam mı?
Arkey.
<laughs> O bir deli.
Anne? Ama sen neden?
Bırak da ağlayayım. O kadar pişmanım ki. Madhu, uzun zamandır ilişkilerin ne demek olduğunu unutmuşum. Ve senin gibi bir kızım olduğunu da.
Anne, seninle ilgili bir şikayetim yok.
O gün hastanede.
Sen bir annenin yapacağı şeyi yaptın. Oğlun hastanedeydi ve acılar içindeydi. Ve anne, o durumda suçlu olan taraf da bendim. Her şeyi anlıyorum, inan bana. Lütfen anne, sen kendini üzme.
Sen her zaman ve her durumda her şeyi nasıl anlıyorsun?
Annem her zaman bir annenin acısını anne olduğunda anlayacaksın derdi. Açık söylemek gerekirse daha gerçek anlamda anne olmadım. Ama şimdiden ben bebeğimle yakın bir ilişki hissedebiliyorum anne. Sen Arkey'i doğurmuş ve büyümesini seyretmişsin. Anne, ben henüz dünyaya gelmemiş bebeğimi bile hissedebiliyorum, inan bana. Bu yüzden de acını ve ona olan bağlılığını anlıyorum. İkimiz arasındaki soruna gelecek olursak anne, bir anneyle kızın bağı böyle küçük şeylerle bozulmaz. Öyle değil mi? Bu arada bu hediye benim için mi?
Evet.
Anne olmanın başka avantajları olduğunu hiç bilmiyordum. <laughs>
<laughs>
Anne, sana bir şey sorabilir miyim?
Söyle, ne istiyorsun?
Anne, sadece 2 günlük çekim kaldı biliyorsun. 2 günde çekimleri halletmeyi düşünüyordum. Sonra evde kalmak istiyorum anne. Seninle ve aile fertleriyle.
Hayır. İlk 3 ay kendine ve bebeğe iyi bakman gerek. İlk 3 ay çok önemlidir. Hı?
Anne, sadece 2 gün. Sonra tamamen serbest olacağım. Sen benim kayınvalidem olacaksın, ben de senin gelinin olacağım.
Tamam. Ama sen...
Dikkat et. <laughs>
<laughs>